Herkese merhaba. Konuşarak Öğren Sınıflar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Berfe. Bu bölümümüz Food and Festival bölümü. İlk olarak bir festivalimiz var. Ondan bahsedeceğiz. Ardından bir yemek tarifimiz var ve and bağlacı ile de kapatacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi Christmas'ı anlatmış My Favorite Festival. My favorite festival is Christmas. People sing, they eat cookies. Eating cookies stand for joy, happiness and sharing. Everybody likes this festival. Benim en sevdiğim festival Christmas'tır. İnsanlar şarkı söyler, kurabiye yerler. Kurabiye yemek keyif, mutluluk ve paylaşım getirir. Everybody likes this festival. Herkes bu festivali sever. Sing, şarkı söylemek. Eat, yemek yemek. Joy, keyif, happiness, mutluluk ve sharing de paylaşım demektir. Onun en sevdiği festival Christmas'mış. Peki sizin en sevdiğiniz festival ne? Bizim burada kutladığımız bir festival Bahar Festivali'dir. It's Spring Fest and we do bracelet like this. Biz böyle bileklikler yaparız. Sizin kutladığınız bir festival varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi festivalden sonra konumuz baking. Şimdi bir yemek tarifimiz var. Recipe, yemek tarifi demektir. Burada öğreneceğimiz kelimeler bunch, demet, glove, dish, cook time, pişirme süresi, cup, bardak, fresh, taze, prep time, hazırlama süresi, recipe, tarif demektir. Kelimeleri öğrendiğinize göre isterseniz yemek tarifine geçelim. Bakalım ne pişiriyoruz. It's a lemon cake. Lemon cake recipe. Limonlu bir kek yapacağız. Prep time 10 minutes. Hazırlama süresi 10 dakika. Cook time 40 minutes. Pişirme süresi 40 dakika. Ingredients, içerik. 4 eggs, 4 yumurta. 1.5 cup powdered sugar. 1,5 cup toz şeker ya da pudra şekeri. İngilizce konuşarak öğrenilir. Konuşaraköğren.com. 2 tablespoon lemon juice. 2 yemek kaşığı limon suyu. 1 cup oil. 1 kap yağ. 1 cup milk. 1 kap süt. 1 packet baking powder. 1 paket kabartma tozu. Baking powder, kabartma tozu. İsterseniz tarife geçelim.
Preparation hazırlanış demektir. Preheat the oven 170 degrees. Fırını 170 derecede önceden ısıtın. Preheat, önceden ısıtmak. Beat the egg and powdered sugar. Yumurtayı kırın ve pudra şekeri ekleyin. Beat, kırmak. Beat, kırmak. Add milk. Sütü ekleyin. Add, eklemek. Apply oil to the pan. Apply oil to the pan. Tepsiye yağı uygulayın. Apply, uygulamak. Bake the cake. Keki fırında pişirin. Bake, fırında pişirmek. Şimdi bir de frying'imiz var. O yağda kızartmak demek. Cooking de ocakta yapmak demek. Burada bake dediğimiz fırında pişirmektir. İsterseniz bir de and bağlacıma bakalım. En çok kullandığımız bağlaçtır biliyorsunuz. Bakalım hangi alanlarda kullanıyoruz?
İngilizce konuşarak öğrenilir. Konuşaraköğren.com.
Şimdi and'in 4 kullanım alanı var. Bunlardan ilki My sister loves pizza and candy. Kardeşim pizza ve şekeri sever. Burada iki tane isim ve arasında and vardır. İki ismi birbirinden ayırmak için and bağlacı kullanılabilir. İlki isimdi. I like running and singing. Koşmayı ve şarkı söylemeyi seviyorum. Running and singing. Burada da iki tane fiilimiz var. İki tane fiilin arasına and gelmiş gördüğünüz gibi. The weather is cold and rainy. The weather is cold and rainy. Cold ve rainy, cold and rainy ikisi de sıfattır. İki sıfatı birbirinden ayırmak için and bağlacı kullanılabilir. I like dancing and he likes singing. I like dancing and he likes singing. Ben dans etmeyi severim ve o da şarkı söylemeyi sever. Gördüğünüz gibi iki ayrı cümlenin arasına and gelmiş. Şimdi bir de sayalım. İki isim arasına and, iki fiil arasına and, iki sıfat arasına and ve iki ayrı cümle arasına and gelebilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorumuzu tekrar sorayım. Sizin katıldığınız, sizin sevdiğiniz bir festival var mı? Hemen yorum kutucuğuna bırakırsanız çok sevinirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.